Dur, başladı ha.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte motorla geziyoruz.
Bırak böyle. Tam elini çeker. Evet, evet, devam et.
Şimdi nereye gittiğimizi bilmeden yola çıktık. Ve kuzenim Zeynep de arkada. Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Başka bir şey arkada.
Çok sarsıntılı bir şekilde gidiyoruz.
Bence de. Ha. Evet. Şimdi yol köyün içinde dolaşıyoruz.
Orada Aybastı Havzu içi küme evleri Esenli Mahallesi var.
Evet.
Bir okulun önünden geçiyoruz. Mavi bir evin önünden.
Evet. Şu an
Şimdi köpeğin yanından geçiyoruz. Köpek bize saldırabilir.
evet. Bakmışlar. Aa, ana orada.
Çok güzel bir ev.
Evet. Orada da görebiliyorum.
Şuradaki karşımızdaki ev mavi ev diyoruz.
<laughs> Yok başka ne diyecektim?
Vakıf dayı teyze dayının evini karıştırıyoruz. İkisinin birine yaklaştık. Sanırım Vakıf dayının evine yaklaştık.
Aa, ay. Evet arkadaşlar. Buradan daha iyi görebilirsiniz. Zaten dağın içindeyiz. Şu an biraz hızlandık.
Çok güzel bir yerdeyiz.
Evet. Manzarası çok güzel. Şu an
Bir evden geçiyoruz.
evet.
Türk annenin evi.
Şu an durduk.
Kapat bakayım.
Ve görüşürüz arkadaşlar.